Herkese selam aleyküm. Kanal Vay'dan, Burhan abinin yerinden sevgiler, saygılar. Bu videodaki konumuz General Zero Hour'un online olarak oynanması. General ve e, Zero Hour'u gameranger isimli programla online olarak oynuyoruz. Bununla alakalı kısa bilgiler ve e, kurulumunu anlatacağım. Hemen konuya giriyorum. Öncelikle General Zero Hour'u bilgisayarımıza indirip kurup çalıştırmamız gerekiyor. Kurulumu yaptıktan sonra hem General'e hem de Zero Hour'a, iki oyuna da gireceğiz. Bir defa çalıştıralım bunları. Daha sonra Game Ranger'ı indiriyoruz. game ranger nokta com sitesine giriyoruz. Download'u tıklıyoruz. Kısa bir süre sonra download işlemi başlıyor. Küçük bir dosya hemen iniyor zaten. Kurulumu da çok basit. Onu da adım adım size tarif edeceğim. Tıklıyorum. Çalıştır dedim. Gelen menüde install geliyor. Start gameranger, Windows Start. Windows başlangıcında ben çalıştırmıyorum. Siz istiyorsanız orayı tıklayabilirsiniz. Install diyorum. Şu anda dosyaları indiriyor ve kuruluma geçiyor. Evet, gelen menüden Next diyorum. Lisans sözleşme geldi. Agree. Evet, yeni account oluşturacağım. Hiç kullanmadığım için, yani sizin adınızı anlatıyorum. Hiç girmediğiniz, kullanmadığınız bir program olduğu için Create ile yeni bir account almanız gerekiyor. Biz oynadığımız için ikinci seçeneği tercih ediyoruz. Yani bilgisayar formatladığımızda bir aksilik olduğunda tekrar gameranger kurarsak ikinci seçenek. Yeni kullanıcılar için üstteki seçeneği tek tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Bir invite code geliyor. Burayı boş geçiyorsunuz. Next deyin. Evet, mail kısmı. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. Ben eski maillerimden bir tanesini yazayım. Şifre belirliyoruz. Buraya geçerli kendi kullandığınız maillerinizden birini yazmanız gerekiyor. Çünkü aktivasyon doğrulama kodu gelecek oraya. O linki tıklayacağız. İsim tamam, bu şekilde olsun. Şöyle yapalım. Next diyorum. Tekrar next diyorum. Evet, ülke ve şehir seçimi geldi. Türkiye'yi göremiyorum. Alttakini tıklıyorum. Hepsini göster diyorum. Evet, Ankara, Türkiye'yi seçiyorum. Memleketimi seçtim. Gördüğünüz gibi şu anda mail adresimiz oluşturuldu. Next diyorum. Evet, şu anda oluşturuldu diyor. Burada da yazıyor zaten detaylar. Aktivasyon link mailinize işte gönderildi. Aktive edilmedi. Buradaki görmüş olduğunuz aktive edilmedi. Şimdi mailimize gidip bunu aktif etmemizi istiyor. Şimdi o işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda mailimize girdik. Burada aktivasyon gözüküyor. Tıklıyorum. Yeni bir pencerede bakın. Account aktive edildi diyor. Kapatıyorum.
Direkt olarak geldi. Ayarlarımı yaptım. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gameranger açılmış oldu. Burada kendi belirlediğimiz linkimiz var. Burada da gameranger üzerinden oynayabileceğiniz oyunların listesi var. Siz buna bakarsınız. All Games, yani oyunların hepsinin olduğu bölüm. Yan tarafını tıklıyorum. My Games, yani benim oyunlarım, bilgisayarımdaki oyunlarımı gör diyorum. Otomatik olarak General'i görüyor. Ve General Zero, şurayı açarsam göreceksiniz. General Zero, bunlar da diğer oyuncular. Bunların herhangi biriyle kendiniz oynayabiliyorsunuz. Bakın dörde dört mesela burası dolu. altıya yedi bir kişi eksik, buraya giriş sağlanabilir. Arkadaş arasında oynuyorsanız şifre belirleyebiliyorsunuz. Size oyunun nasıl kurulduğunu göstereyim. Host kısmını tıklıyoruz. Game, yani buradan oyun seçiyorsunuz. Oyunu seçin diyor. İki tane oyunum var şu anda benim. General ve Zero Hour. Hangisini oynamak istiyorsam onu seçiyorum. Zero Hour. Örnek veriyorum, biz dört kişiyiz. dört kişi oynayacağız. dört kişilik bir oyun belirliyorum. Burada da kurmak için bir isim belirliyorum. Yani oyuna bir kurulum için bir ad belirliyorum. Onu da şöyle ifade edeyim. Kanal Y diyorum. Dışarıdan kimsenin girmesini istemiyorum. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim şifremi. Arkadaşlarım falan kabul edebilirim. İşte premiumları kabul edebilirim. Bunları siz kendiniz belirleyeceksiniz. OK dediğim anda şu anda oyun kuruldu. Menü burada önümde. Şunu aşağıya alacağım. Bakın burada sizin isminizi diğer arkadaşlarınız görüp tıkladıkları zaman şifreyi yazarak girdiklerinde siz otomatikman bu odada göreceksiniz. Oyunun kurulu olduğu odada yanınıza gelecekler. Bizim e, online oynadığımız videoda, İsa arkadaşımızla beraber oynadığımız videoda bu menü var. Oradan görebilirsiniz. Daha sonra start dediğiniz zaman diğer işlemleri gameranger otomatik olarak yapıyor. Harita seçip de oyunu e, ülkelerini, devletlerini seçeceğiniz, takımları bir, iki, üç, dört olarak belirleyip renklerini seçeceğiniz menüye geliyor. Yani oyunun ilk başlayacağınız kısmına geliyor. Buradan oyuna başlıyorsunuz. Örnek veriyorum, bizde bazen oluyor. Rakip çok dişli çıktı, baş edemediniz, aksilikler oldu ve mağlup oldunuz. Geri gelip, yani back deyip tekrar aynı yerden join dediğiniz zaman, bir kişi create game deyip bir kişi join dediği zaman oyuna kaldığı yerden devam edebiliyor. Yani dışarıya bu menüye tekrar gelip oyun kurmanıza gerek yok. Game Ranger'ın kurulumu ve kullanımı bu şekilde.
Umarım keyifli vakit geçirirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ee, bunu bir arkadaşımız istediği için videosunu çektim. Zaten planlamıştım. Daha önce e, böyle bir fikrim vardı bunu çekmeyle alakalı ama vaktim olmamıştı. Arkadaşımızın da mesajını görünce kendisini kırmak istemedim. Hemen araya sıkıştırdım. Bu videoyu da çekmiş oldum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan şeyleri yorumlarda belirtin. En kısa sürede dönüş yapıp çözmeye çalışacağız bilgimiz dahilinde. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.